Evet arkadaşlar, şimdi ilk baştaki videoda kalenin tam girişindeydik. Şimdi burada evler var. Şuradan geçeceğim. Şöyle. İnşallah köpek mepek yoktur ama. Evet. Hani demiştim ya size kalenin köşesinden gözükmüyor diye. Bu tarafki çaptan Hilton'u görmüştük. O taraftan çekim yapmıştık. Şimdi bu sağ köşeye geldik. Hani şu az önce arkadan çektiğimiz yere. Buradan da manzara böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz yakınlaştırayım sizi. Şurası Bayraklı bölgesi. Bornova, Yeşildere vesaire dönüyor böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir de sağ çaptan çekim yaptık. İnşallah görebiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar kale bayağı bir, şurada kuş uçuran bir abimiz var. Çaktırmadan çekeyim onu. Burası dik bir yokuş. Bayağı bir her evde kuş var galiba. Evet. İzmir'e tepeden bakış dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Körfez burada bitiyor. Şöyle orada son buluyor. Bayraklı başlıyor. Bornova böyle dönüyor. Arka tarafı zaten almıştık. Burası da ne dedik? Ön taraf. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.